Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videomuzda karşınızdayım. Bugün sizler birlikte, Defne birlikte markete gidiyoruz.
Market vlog gibi bir şeyler.
Evet, market vlog.
Paramızı aldık.
Arkadaşımız da var arkadaşlar. Ama onun annesi dışarı çıkmasına izin vermediği için o bahçede bizi bekliyor.
Evet.
Şu anda yok. Gidiyoruz böyle. BİM'e gideceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. BİM'e geldik. Bu galiba kısa video olacak. Bilmiyorum. Arkadaşlar dün bir kez de yine biz arkadaşımıza gelmiştik. Ve cips almıştık. Takis gibi.
Takis zaten arkadaşlar. Çok acıydı.
Evet.
Çok çok.
Acıydı ama çok sevmiştik.
Hepsini yedik. Nerede?
Heh.
Burada. İki tane var mı?
Kaç tane alak? Bu kaç lira?
İki iki. Baksana takis bulduk.
Çok iyi.
Aldık.
Bir tane aldık arkadaşlar.
İki tane alacaktık da paramız var.
Şimdi bence çikolata alalım. En önemlisi. Arkadaşlar bir tane bunu aldık aslında. Şunu alacaktık. Ben bundan da çok seviyorum. Elif bunu istemiştim. Bir de ben de bunu aldım.
Dün çünkü daha ılgın istediğini almıştık.
Evet. Dün benim istediğimi almıştık.
Her geliş çünkü bu sefer elimizde kamera var.
<laughs> Bunları aldık. Evet ya, sepet alalım arkadaşlar. Arkadaşlar nedense büyük aldık. Şöyle küçük almadık. Nedense bunu istedik. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar içecek bakıyoruz. Galiba alamayacağız. <laughs> Arkadaşlar çilek süt aldık.
Yeter bence ben.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ay kedi. Şimdi aldık. Hepsini aldık. Aslında biliyor musunuz?
Paramız yetmiyordu.
3 tane bir şey aldık. Tam 3 tane bir şey ödedi abi. Dedik burası 55 lira tuttu. Bize ne dedik? Daha çünkü aldığımız orada bir sürü şeyler vardı. Sonra bir abla geldi dedi ki <clears throat> siz geçin ben öderim dedi.
Bu arada 94 TL tutmuştu bizim aldıklarımız.
Oğlum.
Yani 100 TL getirsek 6 lira kalıyor üstüne.
Evet. Hani bu arada biz ne kadar şanslıyız. Biz Elif'le gelmiştik.
Abi.
Paramız yetmemişti ve bir abi ödemiş. Ve sürekli böyle oluyor.
Evet oğlum, biz sen sürekli bunları yaşıyoruz zaten.
<laughs> Evet. Aa, bir de arkadaşlar biz oruç tutacağız. Ne geliyor diye ismini unuttum.
Ramazan.
Heh, Ramazan geliyor biz ne orucu, gemi miydi?
Gemi.
<laughs> Pardon. <laughs> Ne gemisi? Tekne orucu tutacağız.
Tekne. Gemi orucu tutuyor.
<laughs> Ne gemisi?
Bunu paylaşırsan herkes çok güler.
Evet, geliyoruz. <laughs> Evet. Gemi, hayır, tekne orucu. <laughs> Tekne orucu tutacağız. Bugün iyi yiyelim yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Oy oy oy.
Bugün zaten şey kalkacağız yani mesela. Akşam 3'te.
Evet. Hala akşamüstü mü kalkacağız?
Akşam 3'te.
Bugün mü yoksa yarın mı yapacağız?
Yarın. Pardon bugün.
Yarın yapacağız. Bugün yapmayacağız, yarın.
Evet yarın. Ay, evet yarın.
Yarın yarın. Bugün günlerden çünkü cuma, cumartesi günü başlıyor. Ha, kaç arkadaşlar ilk defa yapacağım. Bir kez de yapacağım demiştim ama biraz daha küçüktüm o gün.
Ben tutamadım hiç.
Bu yüzden evet işte benim bu ilk olacak. Elif kom.
Elif.
Arkadaşlar bunu bilen var mı bilmiyorum. Bir buna bakın. Bak daha demin Defne bunu buna benziyor.
Arkadaşlar bugünden teknoloji var ya. Özü o teknoloji de gemi orucu dedi.
Ne?
Teknoloji olarak gemi orucu dedi.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelmiş durumdayız.
Ben daha yeni çıkıyorum.
Ne?
Olmadı. Bay bay.
Niye çıkıyoruz?
Bay bay.
Bay bay. Olmadan asla olmaz.
Ah, bu da sürekli telefona bakıyor. Ay bay bay. Bay bay.
Telefon artık.